Evet ve şimdi karşımızda bir genç kardeşimiz daha. altı Nisan. Kendisinde seanslarda birinci günü. Şimdi bize kendini tanıtır mısın?
Benim adım Enver. Ben üçüncü sınıfa ben gidiyorum. Ben dokuz yaşındayım. Ben bir yerde ben geliyorum. Ben de problemim kekeleme. Ben de ben de neden ben kekeliyorum? Demek ben çekiniyorum.
Hı hı.
E, ben, e, ben artık kekeleme ben istemiyorum artık.
İstemiyorsun artık.
Hı hı.
Peki sen buraya nereden geldin Enver?
Bir yerde.
Öpiye. Nerede oluyor bu?
E, İsviçre'de.
İsviçre'de. Peki seni bu sorun okulda zorluyor mu? Okulda sorunların var mı?
Yok.
Yok. Okulda derslerinde zorlamıyor.
Hı.
Hı hı. Ee, <clears throat> peki seni rahatsız ettiği yerler var mı?
Hı hı. Ben e, e, evim e, evimin içinde ve ve benim babamın evinde.
Hı hı. <clears throat> Peki iyileşmek için burada çok çalışacak mısın?
Evet. Her şeyi ben yaparım ben.
Aferin sana. Senin başka kardeşin var mı?
Ee, evet. Benim ablam var.
Ablam var. Onun ismi nedir?
Şilan.
Öşilan.
Şilan.
Şilan.
Hı.
Ne güzel. Peki söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok.
Peki sağ ol. Evet, şimdi karşımızda bir genç kardeşimiz ve kendisinin de son günü. Şimdi sen bize kendini tanıtır mısın biraz? Ama sesli olarak.
Benim adım Enver Arisal. Ben İsviçre'de geliyorum ve ben dokuz yaşındayım.
Çok güzel. Aferin. Enver, sen buraya niye geldin peki? İsviçre'den, uzaklardan.
Bende konuşma problemi var.
Peki şu anda nasılsın?
Şimdi ben iyiyim.
Peki senin için bu günler nasıl geçti?
İyi geçti.
Sen sevdin mi bizi?
Evet, çok sevdim.
Zor geçti mi peki?
Evet.
Peki şimdi senin hayatında, senin konuşmanda neler değişti?
Sesim ve benim konuşmam.
Hı hı. Aferin. Peki sen gösterilen her şeyi burada yaptın mı?
Hayır.
Hı hı. Peki şimdi bugün buradan çıkıyorsun, ayrılıyorsun.
Evet, sizi çok özleyeceğim.
<laughs> Sağ ol, biz de seni özleyeceğiz. Peki şimdi buradan gidince evde çalışmanı sürdürecek misin?
Evde de çalışacağım.
Aferin sana Enver. Şimdi söylemek istediğin son cümle var mı? Son kelime var mı bize?
Evet var. Her şey için teşekkür ediyorum.
Biz sana teşekkür ediyoruz. Aferin.
Sağ ol.
Aferin sana. Bravo Enver.
Size de teşekkür ederim.